Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Kayseri Melikgazi'den sesleniyoruz ve şüphesiz tartışmasız sektörünün marka ismiyle beraberiz. GİPAŞ Toptan İç Giyim'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Mehmet Yıldırım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz Mehmet Bey. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, rica ederim.
Çok sağ olun. Mehmet Bey, firmamızı tanımadan önce ben ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Mehmet Bey kimdir? Bu sektöre nasıl giriş yaptınız? Bir beklenti miydi? Bir heves miydi? Yoksa şartlar mı böyle gerektirdi?
bin dokuz yüz altmış altı doğumluyuz. Aşağı yukarı kırk dokuz yaşındayım.
Evet.
Bu sektöre de e, tabii ki bayağı bir zaman oluyor başlayalı. Çok küçük yaşlardan böyle bir ticari bir hevesimiz de vardı. Babamız da esnaf olduğu için manifaturacıydı babamız.
Evet.
Bu da tabii biz de e, iş yerlerine gidip gele gele gidip gele gele biz de ticareti daha çok sevdik. E, tabii çekirdekte yetiştik, çok küçük yaşlardan beri ticaretin içindeyiz.
Değil mi? Çekirdekten yetiştik diyebilir miyiz?
Bu sektöre de aşağı yukarı yirmi yedi yılımızı verdik.
yirmi yedi yıl.
yirmi yedi yıldır bu sektördeyim ben yani. İç giyim sektöründe yirmi yedi yıldır hizmet veriyoruz. Ee, binlerce markayı buluşturduk insanlara sunumuna.
Harika.
Ee, hem toptan yerlerimiz var, parakende yerlerimiz var.
Harika. E, oralara değinmeden önce Mehmet Bey, e, ben firmamızı biraz sizlerden tanımak istiyorum öncelikle. Firmamız kaç yılında kuruldu ve biz burada tam olarak ne gibi hizmetler veriyoruz?
Firmamız e, yaklaşık seksen sekiz seksen dokuz yıllarında e, kuruldu.
Evet.
E, işte yirmi altı yirmi yedi senedir hizmet veriyoruz.
Evet. Peki e, ürün ürün gruplarımızda neler var ve çalışmış olduğumuz şubelerimiz perakende, toptan satış mağazalarımız nerededir?
Satış buharlarımız merkezde. E, merkezde evet, belli bölgelerde merkezde.
Merkezde.
E, ürün grubumuzda da e, pijama, iç giyimde ne ararsan, yani bütün iç giyim firmalarında yüz yirmi iki tane firmanın falan ürünü e, satıyoruz, pazarlıyoruz. E, parakendelerimizde de aynı şekilde devam ediyoruz yani.
Hep hizmet, hizmet, hizmet diyoruz.
Hizmet, evet tabii tabii hizmet, tabii hizmet, evet, evet.
Değil mi? Harika. Mehmet Bey, peki bu hizmetleri verirken biz en çok nelere dikkat ediyoruz burada?
Burada tabii ki e, ilk önce dürüst olmak lazım.
Çok önemli değil mi bu dürüstlük?
Tabii dürüstlük çok önemli. Yani e, tabii dürüst olamazsanız zaten belli bir merdiven basamaklarını tırmanamazsınız yani.
Müşteriye verdiğimiz o samimiyet.
Güven çok önemli.
Evet.
Güven de çok önemli. Dürüst, güven, insanları mutlu etmek de çok önemli. Yani güzel e, ürünler insanlara getirip e, sunmak o kadar çok önemli yani. İnsanları memnun etmek de çok önemli. Yani hem insanlar memnun olacak ki biz de bu memnuniyetlikten Biz de memnun olalım diye yani.
Evet. Harika Mehmet Bey. Yani bizler önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla burada hareket ediyoruz.
Evet.
Harika.
Evet.
Ben de şüphesiz buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum ki GİPAŞ TOP'tan iç giyime geldikleri zaman güler yüzü, güveni, kaliteyi ve farklı bir ticaret anlayışını göreceklerdir diyoruz.
Evet. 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 Mutlaka. Mutlaka tabii. Mutlaka.
Toplamda altı şube ile görev yapıyoruz buradan.
Evet. Evet.
Bunlardan dört tanesi perakende olarak.
Dört tanesi parakende olarak hizmet vermekteyiz. İki tane de toptan yani. Toptan ürünler. Bölgemize satıyoruz. İç bölgemize satıyoruz. E-ticaret sistemi de yapıyoruz tabii bu ara. E, sanal var, evet, o da var.
Bu arada e-ticaret de yapıyoruz.
O da Türkiye genelinde gönderebiliyoruz yani.
Buraya bir daha değinmek istiyorum. Yani Türkiye genelinde seksen bir ile biz buradan ürün gönderebiliyoruz.
Evet. Gönderebiliyoruz, evet. Evet.
Harika gerçekten Mehmet Bey.
Evet.
O altı yerimiz Kayseri bölgesinde mi, çeşitli yerlerde mi?
Kayseri bölgesinde.
Kayseri bölgesindeyiz altı.
Kayseri bölgesinde, evet.
İlerleyen dönemlerde de belki seksen bir ilde sizleri görebiliriz.
Kısmet ya da zaten e, sanal e, olarak ticaret yaptığımız için seksen bir vilayetin tamamına da mal gönderiyoruz yani şu anda.
Harika gerçekten Mehmet Bey.
Evet.
Peki kaç metrekarelik bir alanda kaç personelle çalışıyor?
E, yaklaşık e, bir metrekare e, yerimiz otuz beş personelle götürüyoruz bunu.
Harika gerçekten. Sektöre baktığımız zaman derili ufaklı firmaların faaliyet gösterdiğini görebiliyoruz Mehmet Bey.
Evet.
Sektörünüzün marka ismi olmayı nasıl başardınız?
E, güven. Her şeyden önce güven. Yani bir e, şey aldığınız zaman mutlaka güven. Yani isim de güven vermesi lazım. E, insanın kendisi de güven vermesi lazım. Yaptığı işten zaten bunlar kaynaklanır. Eğer ki düzgün bir iş yapabiliyorsanız, insanlara güven verebiliyorsanız bu sizi marka haline getirebiliyor yani.
Aynı zamanda da tabii ki yapmış olduğumuz işi sevmek ve inanmak.
Tabii mesleği severek yapmak lazım.
Değil mi? Evet.
Yani az para kazanırsınız, çok para kazanırsınız, bunlar çok önemli değil.
Evet.
Mesleği severek yaparsanız zaten meslek sizi tutar, siz de mesleği tutarsınız.
Evet, sevip ve inanmak gerekiyor gerçekten.
Tabii mutlaka, mutlaka sevmek lazım.
O yüzden yirmi yedi yıldır da mesleğimizi, işimizi aşkla yapıyoruz diyebiliriz.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Evet, evet. Aynı şu anda da aynı güzellikten, aynı meşgaletten devam ediyoruz.
Harika. Peki Mehmet Bey, sektöre baktığımız zaman da gerçekten bölgenizde ve Türkiye genelinde irili ufaklı firmaların faaliyet gösterdiğini görebiliyor, görebiliyoruz. Sektörümüzdeki bizi diğer firmalardan ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir?
Biz şimdi iç giyim üzerine e, mesleğimiz olduğu için iç giyim üzerine gidiyoruz. Tabii ki değişik faktörlerde e, iş yapan insanlarımız var mutlaka değişik konumlarda. Ama bizimki iç giyim, yani daha çok insanların gözüne hitap eden bir iş olduğu için, e, daha çok insanların günlük ihtiyaçları olduğu için e, biz bununla uğraşıyoruz.
İhtiyaçları. Harika gerçekten. E tabi buradan şüphesiz hepsini anlatmamız mümkün değil e, Mehmet Bey, ama son olarak şu hedeflere değinmek istiyorum. Buraya değinmeden geçemeyeceğim. Sektöre girerken Mehmet Bey hedefleriniz neydi? Bu hedeflere ulaşabildik mi? Bundan sonraki hedef ve projelerde neler var?
İşte sektöre girerken tabii ki e, mutlaka bir hedefimiz vardı. Yani tabii sektöre girerken de, hatta ticarete girerken, ticarete girerken ilk önce adımımızı küçük ve sağlam olarak e, atmak zorundaydık. Ve bunu yaptık ve bir bir yerlere de geldik çok şükür. E, bundan sonra zaten işimize de şu, Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Yani insanlara hizmet vermeyi seviyoruz. E, ve devam etmeye de çalışıyoruz yani.
Harika gerçekten Mehmet Bey. Bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Peki buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, yani tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Ben e, yani biz insanlara e, sanal ticaret de yapıyoruz biz. E, sitemize girerlerse bize de ulaşma imkanları da çok kolay.
Sitemizin ismini alabilir miyiz?
E, gipas tekstil nokta com, gipaş tekstil nokta com, tekstil nokta com.
Evet, gipaş tekstil nokta com'a girdikleri zaman bütün ürünlerimizin hepsini birebir görebilirler ve sipariş verebilirler.
Hepsini birebir görebilirler. Evlerinin evlerinin altındaki bir iş yerinde ürün alıyorlarmış gibi gönül rahatlığıyla da alabilirler.
Gerçekten harika Mehmet Bey.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Rica ederim. Rica ederim.
Öncelikle bu güzel şehrimize, Kayseri'mize katmış olduğunuz değerlerden dolayı sizlere önce hizmet, daha sonra ticari hayatınızda başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun Mustafa.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Kayseri Melikgazi'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismine konuk olduk. GİPAŞ Toptan İç Giyim ile beraberdik ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.